Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda AutoCAD'in arayüzünü inceleyeceğiz. Evet, AutoCAD'imizi öğreneceğimiz ilk videomuza hoş geldiniz. Umarım bu videoda sesim net çıkıyordur. Yani birkaç telefonda denedim bunu. Hepsinde de çok net çıkıyor sesim. Evet, bir tık sessiz konuşuyor da olabilirim. Belki kendi ses tonumdan kaynaklıdır. Fakat şu konuda haklısınız. Benim mesela bilgisayarımda hoparlör yok. Ekranın kendi hoparlöründen geliyor. Orada evet kısık geliyor sesler. Fakat telefonlarda dinlediğimizde, yani birçok telefonda denedik bunu. Öyle bir problem yaşamadım ama tekrar bu şekilde yaparsanız, yani yorumlarınız bu şekilde devam ederse yine bir kontrol etmeye çalışacağım. Olmazsa videoları tekrar çekeceğim. O konuda asla şüpheniz olmasın. AutoCAD'e de bir yandan başlamak istedim açıkçası. Çünkü yani ben AutoCAD ve SketchUp'ı aynı anda kullanıyorum. AutoCAD'de planları düzenliyorum. SketchUp'a aktarıyorum. Tabii SketchUp'tan kesitlerini aldığım şeyler oluyor vesaire gibi gibi şeyler. Evet. AutoCAD ben 2021 kullanıyorum. Şimdi ekranımızı açtığımızda bizi böyle bir karşılama ekranı karşılıyor. Burada Start Drawing diyoruz ve bize çizim ekranımız gelmiş oluyor. Evet. Burada yapabileceğimiz şey yine SketchUp'ta da gösterdiğim gibi mouse'umuzun orta tuşuyla bu scroll dediğimiz kısma tıkladığımızda pen'i getirmiş oluyor. Bu şekilde sürükleyebiliyoruz. İleri geri yaptığımızda yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Bu şekilde. Buradan yani burayı çok kullanacağınızı zannetmiyorum, şu sağdaki, sağ üstteki yeri. Genelde 3 boyut için kullanılan bir alan ya da şöyle diyelim. Siz bu alana bir plan çizdiniz ama bu planın kesitini alttan değil sağdan alacaksınız. Bu size şöyle döndürme avantajı sağlıyor. Şu şekilde. Geri eskisine getirelim. Aynen. Öncelikle bu çizim alanını böyle grid şeklinde kullanabilirsiniz. Ya da gridleri kapatabilirsiniz. Şu sağ alt tarafta. Bunu kapatıp açabiliyorsunuz.
Burada şuradan başlayalım. Üstteki komutlardan. Line komutumuz var. Line bir çizgi çizmek için kullanabileceğimiz bir araç. Biz klavyede L tuşuna bastığımızda zaten burada bize seçeneklerini sunuyor. Direkt L Enter yaptığımda şu an bana line komutunu verdi. Ne yapıyorum? Bir noktaya tıklıyorum. Bir tıkladım. Şu an görebiliyorsunuz, her açıda, her yöne doğru çizebiliyorum. Bunu eğer kilitlemek isterseniz F8'e basarsak şu anda 90 derecelik açılarla çizimimi yapabiliyorum. Evet. Görüyorsunuz. Çizdik. Line komutu bu işe yarıyor. Dediğim gibi kısa yolla L'ye bastığınızda bu komut sizin karşınıza gelmiş oluyor. Polyline var. Evet. Polyline da şu şekilde. Mesela bir dakika, az öncekini açalım. Line'da çizdiğim bütün çizgiler birbirinden ayrı. Fakat polyline, yani PL yaptığımda geliyor bu komut. Hepsi grup şeklinde gelir. Bunun böyle bir özelliği var. Şimdi size şu kısmı da anlatıp hemen kısa kısa anlatıp anlatıp geçmeyi düşünüyorum. Daha sonra derslerde uzun uzun göreceğiz çünkü bir plan çizeceğiz, kesitini alacağız. Böyle bir serüvene giriş yapıyoruz. Burada zaten circle var. Buradan bir daire çizebiliyorsunuz. Bunun tabii çeşitleri var. İşte 2 noktalısı, 3 noktalısı, açılısını verebiliyorsunuz gibi gibi şeyler. Evet. Sol yan tarafta bulunan sekmemiz bizim Properties sekmesi. Yani mesela ben bu çizgiye bastığımda şuraya bakıyoruz. Burada bunun bütün bilgileri yer alıyor. Yani uzunluğu ne kadar, nasıl bir açıda bulunuyor. Mesela 81 derece açıyla şu anda çizilmiş bu. Uzunluğu 2061. Bu da dediğim gibi siz mesela santim cinsinden kullanıyorsanız. Ben santim olarak yazıyorum. Mesela 1000 santim yazdım. Artık bu şekilde ilerleyeceğim. Burada ne yazıyor? 1000. Bakalım mesela daireye geçelim. Dairenin alanını veriyor bize. Çevresini veriyor. Burada her şeyi alabilirsiniz. Bunu şöyle dışarıda da kullanabilirsiniz. Ben genelde yanda kullanmayı tercih ediyorum. Burada hep sabittir benim.
Diyelim sizin bu sekmeniz kapandı. Buna da Properties yazdığımızda, PR yazdığımızda tekrar geliyor. Ve bunu sürükleyerek yan tarafa sabitleyebiliyorsunuz. Burada hiçbir sorunumuz yok. Evet, Draw kısmında çoğu şeyi gördük. Yani arc komutumuz var, işte dairesel çizgiler, eğriler falan çizebiliyorsunuz bunlarla. Direkt rectangle atabilirsiniz buradan. Hemen bakalım başka nereye geçelim. Modify kısmımız var. Modify kısmında da çizmiş olduğumuz şunlardan. Mesela bu. Move komutumuz var. M'ye bastığımızda move komutunu kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Kopyala var. Copy. Co Enter yaptığınızda da şu an istediğim şekilde kopyalamamı yapabiliyorum. Yine seçtik şeyi, çizimi. Mirror'a tıklayalım. Biz bunu aynalamış olacağız Mirror'la. Öncelikle mirrorlayacağımız noktayı seçiyorum ve diğer noktayı seçiyorum. Eğer burada az önceki ilk yaptığımız çizimi silmek istemiyorsak no, eğer silmek istiyorsak yes'e tıklıyoruz. Ben no'ya tıklıyorum ve şu anda aynalı iki cismimiz oluştu. Evet. Şimdi ben bu cismi döndürmek istiyorum. Rotate ediyorum yani. Buraya bastım. Şu anda benim 90 derecelik açılarım açık olduğu için 90 derecelerde çevirebiliyorum. Böyle tıkladığımda. Ama diyelim ben düşünelim 300 derecede çevireceğim. Direkt yazıp da çevirebiliyorsunuz. Daha sonra bakıyoruz. Scale var zaten. SC'ye bastığımda nereden büyütmek istiyorsanız, yani nereden scale yapacaksanız, ya büyütüp küçültmek olarak yani, o noktaya tıklıyorum ve istediğim oranı yazabilirim. 2,5 diyorum. Burada aklınızda bulunsun, virgülü kabul etmiyor. 2.5 yazacağız. 2,5 yazmıyoruz. SketchUp'ta tam tersiydi. 2,5 yazmamız gerekiyordu. Aklınızda bulunsun bu.
Mesela şurada offset komutumuz var. Offset'le ne yaptık? 300 dedim ben mesela. İçeriye doğru veya 300 dışarı doğru yapabiliyorum. Bunu tekrar içeri yapalım. Bu şekilde. Ama şöyle bir durum var. Hemen ondan da bahsediyorum. Offset'le şimdi ben az önce polyline'la çizdiğim bir cisme offset yaptım. Burada ne yapıyorum? 300 dedim. Bir dakika. Offset aldım. Buna bastım. Offset aldım. Buradan 300 dedim. 300 oldu. Şimdi asıl mükemmel yere geldik. Şimdi ne oldu? Ben polyline'la yaptığımda etrafında, yani şu aralarda hiçbir çizgi oluşmadı. Şimdi ben şunu sileyim. Bunu da görün siz. Hiçbir şey oluşmadı. Ama bunda ne oldu? Bunların hepsi ayrı ayrı olduğu için her çizgi tek tek offsetlenmiş oldu. Ve buralarda böyle çizgilerim kaldı. Bunları nasıl sileceğiz? Bunları da biz trimleyeceğiz. TR Enter diyorum. Sileceğim yerlere doğru sürükledim. Onu trimleyemeyiz artık. Bunu trimledim. Bunların hepsini trimliyorum. Şunları da sildik. Silerken soldan sağa doğru seçerseniz, mesela dur. Ay yok. Kontrol ya. Soldan sağa doğru seçerseniz sadece seçim yaptığınız alandaki çizgiler seçilir. Fakat sağdan sola doğru yaparsanız bu alana değen her çizgi, her cismi seçersiniz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Arayüz 1, arayüz 2 olarak devam edeceğiz. Hatta belki de 3 olabilir. Çünkü buradaki böyle böyle küçük küçük şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra derslere başlayacağız. Bunlar da aslında böyle ders tadında oldu. Derslerde zaten daha detaylı, daha yavaş yavaş göreceğiz bunların hepsini. Fakat AutoCAD inanılmaz derecede fazla eklentileri olsun, bu şekilde şeyler çok fazla var. Ondan dolayı AutoCAD'in dersleri daha uzun olacak tabii ki. AutoCAD'in 3 boyutlu kısmı var. Biz bunları hani üniversitede gördük ama çok anlatmak istemiyorum. Mantıklı da bulmuyorum açıkçası. 3 boyutlu kısımda SketchUp'ı kullanıyorum. SketchUp derslerine de en sonda oynatma listeleri koydum. Oradan ulaşabilirsiniz. Yine aklınıza takılan bir soru, bir sorun da olursa yorumlarda buluşabiliriz. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.